Evet Mehmetciğim.
<laughs>
Mehmetciğim, kapı ardına saklanma.
Cankut abi. <laughs> Saklandım çünkü bunlar 18'inde çıkacak meydana.
Ne zaman abi sergi?
18 Mayıs Cuma günü Turan Bahadır'da sergim olacak Denizli'de. Tüm dostları şimdiden bekliyorum.
Sergin olacak. Süper.
Sen şanslısın, önce gördün bazı resimleri.
Ben önce gördüm.
Daha bitmemiş ama şu anda
İyi o zaman sen de beni çek.
ben de <laughs> Evet.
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 Sevgili arkadaşım Mehmet Selçuk'tayım şu an Denizli'de. Sergisi için resimlerini hazırlıyor. Ben de çok mutluyum. Sergiden önce gördüğüm için.
Herkes böyle Marilyn'le yan yana poz veremez abi.
Veremem.
Ne güzel komşumuzsun sen Marilyn abla.
<laughs> Marilyn Monroe.
<laughs>
Selçuk'cum seni, Mehmet'im seni seviyorum.
Sağ ol abi.